NBA ligini, tarihini düşündüğünüzde aklımıza hep büyük isimler gelir. Michael Jordan olsun, Kobe Bryant, LeBron James, bu tarz isimler. Ama bu ligin içinde öyle detaylar, öyle tuhaf hikayeler var ki bunların bazılarını en sıkı basketbol takipçileri bile bilmiyor. Bugün sizlere birçoğunu bilmediğinizi düşündüğüm birkaç bilgiyi aktaracağım. NBA tarihinin en şaşırtıcı, nasıl yani dedirten bilgilerine bakacağız. Hazırsanız basketbolun bilinmeyen tarafına doğru gidelim. İlk bilgim aslında NBA'den de önce basketbolun orijinal halinde tabii ki şimdiki gibi maçlar hava atışıyla başlıyordu. Ama bugün düşünün, her basketten sonra oyunu başlatmak için bir hava atışı daha yapılıyor. Yani eğer böyle bir durum olsaydı bir maç kaç dakika kaç saat sürerdi acaba? Bugün bir maç ortalama 2 saati buluyor. Molalarla 2,5 saatlere 3 saatlere yaklaşan maçlar izliyoruz. Ama eğer her basketten sonra hava atışı olsa belki 6-7 saate kadar uzardı bu süreç. Muhtemelen de çok izlenebilir bir şey olmazdı. İşte bu basketbolun ilk kuralları içinde bulunuyor. Her basketten sonra oyun hava atışıyla birlikte başlıyor. Yani iyi ki böyle bir kural yok. İyi ki bu karardan vazgeçilmiş. Bugün bile oyunu daha da hızlandırılabilecek şeyler yapılabilir. Ama her basketten sonra hava atışı kuralını duyunca bugün içinde bulunduğumuz incelemelerle, tekrar izlemelerle 2,5-3 saati bulan maçlara şükür ediyoruz. Şimdi size en favori bilgime götürüyorum. Bu aslında yakın geçmişte karşımıza çıkan bir bilgi ama çok fazla da duyulduğunu düşünmüyorum hala. Sizi 2016 sezonuna götürüyorum. 2016 sezonunda Dallas Mavericks kadrosunda 3 tane oyun kurucu var. Bunlar Deron Williams, Raymond Felton ve J.J. Barea. Hepsi 1984 doğumlu. Bu NBA tarihinde çok sık rast geldiğimiz bir şey aslında. Ama bu ihtimali daha da azaltacak bir şey. Bu 3 oyun kurucunun da Haziran'da doğuyor olması ve bir tık daha ileri gidecek olursam 3 oyuncu da 26 Haziran 1984 yılında doğmuş. Aynı günde doğan 3 oyuncu oyun kurucu olmuş, NBA'ye gitmişler ve 2016 Dallas Mavericks kadrosunda buluşmuşlar. Gerçekten ihtimal olarak milyonda bir, milyarda bir bir ihtimal. Çok çok küçük bir ihtimal. NBA tarihinde de ben eşi benzerini bir daha göreceğimize inanmıyorum açıkçası. Yani o yıl Dallas büyük bir başarı yakalayamadı belki ama NBA tarihine öyle ya da böyle adını geçirdi bu oyun kurucuları aynı takımda buluşturarak. Şimdi tarihte biraz daha geri gidelim. 1995 All-Star'ına götürüyorum size. Orada da bir tarih gerçekleşti. 1995 All-Star hafta sonunda Miami Heat tarihin en ilginç anlarından birine sahne oldu. Biz All-Star tarihinde henüz Miami Heat'ten başka bir All-Star'da hem smaç hem üçlük yarışmasında kazanan başka bir takım görmedik. Ama 95 All-Star'ında Harold Miner ikinci smaç yarışması zaferine ulaştı ve yine aynı günde Glenn Rice üçlük yarışmasını kazanmıştı Miami Heat formasıyla. Yani bu da aslında bir şeyin göstergesi. Aynı takımda hem atletizmin zirvesi bir oyuncuya sahip olmaları hem de saf bir şut yeteneğine sahip olmaları. Bugüne geldiğimizde hala bu başarı tekrarlanamadı. 95 All-Star'ından biraz daha ileri gidecek olursak 96-97 sezonunda da NBA tarihine geçecek bir olay yaşandı. Phoenix Suns'ın tarihindeki en garip, en tuhaf sezondu bu. Sezona rezalet başladılar. 13 maç üst üste kaybettiler. O dönemde Dallas'tan Jason Kidd getirilmişti takıma. Ama Jason Kidd ilk maçında sakatlandı ve aylarca sahaya dönemedi. Ama sahaya döndüğünde ise fırtına gibi esmeye başladı. Phoenix Suns Jason Kidd'in önderliğinde 10 maç üst üste kazanarak playoff potasına girdi. Bu keskin dönüş NBA tarihine geçen nadir hikayelerden biri. Yani aynı sezonda hem 10 mağlubiyet alıyorlar hem 10 galibiyet alıyorlar üst üste. Bu serileri yaşıyorlar. Yani inişli çıkışlı bir sezon tam anlamıyla bu anlama geliyor. Hem çöküşü hem mucizeyi yaşadıkları bir sezon Phoenix Suns'ın. Şimdi biraz da NBA tarihinin geneliyle alakalı bir bilgi vereyim. NBA tarihinde aslında kulağa birçok köklü gelen takım var. Mesela Los Angeles Lakers. Aslında Minneapolis Lakers olarak başlıyor. Los Angeles'a taşınıyor. Biz Eurohoops Türkiye olarak NBA takımlarının isimlerini ve hikayelerini anlatmıştık. Bunların nereden geldiğini ve orada takımların şehir değiştirmesinden de bahsetmiştik. Ama iki tane takım var NBA tarihinde. Kuruluşlarından beri aynı yerde ve aynı şehirde kaldı. Yerini, şehrini, adını değiştirmeyen iki takım Boston Celtics ve New York Knicks. Yani bu da onları sadece birer basketbol takımı değil, şehirlerin kimliğinin bir parçası haline getiriyor. Her iki kulüp de 1940'ların sonunda NBA'nin temel taşı oluyor. Bugün hala da bu köklü camialar devam ediyor. Yani NBA'nin haritası yıllar içinde defalarca değişiyor ama Boston ve New York yerinde kalıyor. Bu sefer başka bir takıma gidelim. Indiana Pacers'a gidelim. NBA tarihine baktığımızda her takımın en az bir kez de olsa draftta birinci sıradan seçim yaptığını düşünüyoruz. Çünkü NBA çok uzun senelerdir ayakta olan bir lig ve her takımın çok kötü dönemleri oluyor, çok iyi dönemleri oluyor. Çok kötü dönemin olduğunda da birinci sıradan seçme ihtimalin artıyor. Ama Indiana burada bir istisna yaratıyor. 1976'da ABA'den NBA'ye katılan Indiana Pacers hiçbir zaman bu lotaryada birinci sırayı kazanamıyor. Ve bu yüzden hiçbir birinci sıra seçimiyle kontrat imzalamıyorlar. Bunun yanında bir birinci sıra seçimini oynatmak için tek şansınız aslında onu seçmek değildir. Serbest oyuncu piyasasından imzalayabilirsiniz. Takasla takıma katabilirsiniz. Yani bu takımda Reggie Miller'lar, Paul George'lar, Oladipo'lar ve bunun gibi birçok yıldızlar oynadı. Bu takımda Indiana Pacers'ın çok çok iyi takımları da oldu. Hatta geçtiğimiz sene Tyrese Haliburton önderliğinde Indiana Pacers NBA finalleri 7. maça kadar taşıdı kendini. Ama birinci sıradan seçmedikleri gibi hiçbir birinci sıra seçimi de Indiana Pacers için oynamadı. Bu da onların aslında sisteminin ve scouting ekibinin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Daha alt sıralardan daha iyi oyuncuları bulabiliyorlar ve playoff'ta gördüğümüz o takımları oluşturuyorlar. Şimdi biraz daha oyuncularla alakalı ilginç bilgilere gelelim. Mesela günümüzün süperstarlarından Kawhi Leonard. Kawhi Leonard kariyeri boyunca yaptığı faul sayısından daha fazla top çalıyor. Yani Kawhi Leonard aslında bu agresif savunmanın, top çalmaya çalışmanın, rakibini kitleyen savunmacıların en iyilerinden bir tanesi. Ama bu kadar agresif savunma yaparken faul problemine girmemek, faul yapmamak, çaldığın topun faul sayısından daha fazla olması gerçekten çok etkileyici. Yani bu da aslında sadece fiziksel bir savunmacı olmadığını, zeki ve disiplinli de bir savunmacı olduğunu gösteriyor. Rakibin hangi anda topu yere vuracağını bilmek gerekiyor.
Elini doğru anda uzatmak gerekiyor. Zamanlama da burada bir faktör. O yüzden zaten Kawhi Leonard'ın lakabı da aslında The Claw. Yani pençe, gerçekten de o pençelerini faul yapmadan kullanabiliyor. Bir NBA All-Star'ın fotokopi makinesi karşılığında takaslandığını söylesem inanmazdınız tabii ki. Ama bu yaşandı. NBA tarihinin en komik takas ya da transfer olaylarından biri bu. 2003 yılında Kyle Korver New Jersey Nets tarafından seçiliyor. Ama kısa süre sonra Philadelphia 76ers'a gönderiliyor. Nets bu takastan aslında büyük bir gelir elde etmiyor. 125 bin dolar alıyor ve bunu da oyuncuların yaz ligi ücretlerini ödemek için kullanıyor. Arta kalan parayla da fotokopi makinesi alınıyor ve fotokopi makinesi karşılığında gönderilen oyuncu aslında Kyle Korver, bizim bildiğimiz o saf şutör, keskin şutör ve All-Star haline dönüyor. Yıllar sonra da zaten Kyle Korver bu hikayeyi anlatıyor, gülerek anlatıyor ve diyor ki umarım en azından o fotokopi makinesi hala çalışıyordur. Yani bugün Kyle Korver bir All-Star, kariyerinde attığı üçlük sayılarında tepelerde ama fotokopi makinesi bu kadar işe yaramış mıdır bilmiyorum. Sıradaki bilgimiz birçoğu tarafından tarihin en iyi oyuncusu olarak adlandırılan Michael Jordan'dan geliyor. Biz aslında birçok oyuncunun sadece NBA'de değil birçok farklı sporda da görüyoruz bunu. Takım antrenmanı dışında, maçlar dışında basketbol oynamasının ya da başka sporları yapmasının yasak olduğunu görüyoruz. Hatta bazı oyuncuların bisiklete binmesi dahi yasaktır. Ama Michael Jordan'san o kontrata istediğin şeyi yazdırabiliyorsun tabii ki. Michael Jordan'ın kontratında da Love of the Game diye bir madde var. Yani bunu oyun aşkı diye çevirebiliriz. Bu maddeye göre Michael Jordan Chicago Bulls antrenmanları ya da maçı dışında istediği yerde istediği zaman basketbol oynayabiliyor. Kulübün bu konu hakkında hiçbir söz hakkı olmuyor aslında. Hatta Space Jam filminin çekiminde dahi Michael Jordan set alanına büyük bir basketbol sahası kurduruyor. Orada antrenmanlarını yapıyor. Böyle 5'e 5 maçlar yapıyor. NBA oyuncularını davet ediyor. Çünkü onun için basketbol sadece bir iş değil aslında. Bir tutku. Bu maddede Jordan spora olan aşkını aslında çok iyi anlatıyor bize. Michael Jordan hakkında bir bilgimiz daha var. Onun için biraz beklemeniz gerekecek ama. Şimdi başka bir efsaneye gidiyoruz. Wilt Chamberlain 1962 sezonunda ortalama 48,5 dakika oynadı. Hayır, eskiden basketbol 50 dakika oynanmıyordu. Yine de 48 dakika oynanıyordu. Ama Wilt Chamberlain 1961-62 sezonunda 48,5 dakika nasıl kaldı o zaman sahada? Çünkü o sezon neredeyse her maçta oynuyor ve birçok maçta uzatmaya gidiyor. Yani Wilt her maçta sonuna kadar 48 dakika oynamasının yanında bir de üstüne uzatma oynuyordu. Ayrıca bu sezon Wilt Chamberlain'in de o meşhur 100 sayılık maçının olduğu sezon. Burada o 100 sayılık maçtan görüntü kullanamıyorum çünkü her şeyin görüntüsünün, videosunun bulunmasına rağmen günümüzde hala o maçın görüntüleri yok. Ama size Wilt Chamberlain'in bu sezonki 48,5 dakika oynadığı sezonki istatistiklerini vereyim. 50.4 sayı atıyor maç başına. Yani 80 maçta 50 sayı ortalama tutturuyor. Bunun yanına da 25.7 rebound ortalama tutturuyor. Fena sezon geçirmemiş diyelim. Şimdi birkaç tane efsaneyi konuştuk. Bu sefer o kadar da görkemli olmayan bir oyuncu hakkında bir bilgi vereceğim. Alfonzo McKinnie. Alfonzo McKinnie'nin kariyeri tam bir Aslında yanlış zamanda yanlış yerde bulunma hikayesi. 2017-2020 yılları arasında Golden State Warriors, Toronto Raptors, Los Angeles Lakers gibi 2015-2020 arası şampiyonluk kazanan takımlarda oynuyor. Ama bu takımlarda gezerken hep yanlış zamanda yanlış yerde bulunuyor ve hiçbirinde yüzüğü kazanamıyor. Bu da büyük bir talihsizlik aslında. Her şampiyonlukta oralarda ama hiçbirinde yüzüğü yok. Şimdi size NBA'den 21 senelik bir aralık vereceğim. Bir önceki bilgimizde 5 senelik bir aralıktı. Şimdi bu aralığı uzattım. 1999-2020 yılları arasında oynanan her finalde ya Kobe Bryant sahada ya da 2014 finalinde ilk 5 çıkan oyunculardan biri sahada. Yani zaten şöyle düşünebiliriz. 2010-2020 arasında LeBron James'in 9 tane finali var. Oraları o kapatıyor. 2014 finalinde de var doğal olarak. 2019 NBA finalinde LeBron James yok ama bu sefer de Kawhi Leonard orada 2014 finalinin ilk 5 oyuncularından. Geriye doğru gittiğimizde zaten Kobe var 99-2010 arasında defalarca. Yani 21 yıl içinde aslında NBA finallerinin belli bir şifresi varmış. Son bilgimiz yine Michael Jordan hakkında olacak. Bu sefer 1996-1997 sezonuna gidiyoruz. Michael Jordan'ın prime'ları en iyi olduğu dönemlerden bir tanesi ve o dönem ligin en iyi oyuncusu olarak 30 milyon 140 bin dolarlık bir maaşı var. Bugün baktığınızda iyi bir para tabii ki ama o kadar da etkileyici değil bugünkü kontratları düşünürsek. Ama o döneme döndüğümüzde bu akıl almaz bir para. Size şöyle daha iyi anlatabilirim bu durumu. Bu maaş Michael Jordan'ın o sezonluk maaşı ligdeki 30 takımdan 22'sinin tüm kadrosunun toplam maaşından daha yüksek. Yani Michael Jordan o sezon 22 takımın tüm oyuncularının toplamından daha fazla kazanıyordu. Evet, yani yanlış duymuyorsunuz. Tek bir oyuncu koca bir takım kadar para kazanıyor. Hatta o sezon finalde karşılaştıkları Utah Jazz bile
Michael Jordan'dan daha küçük bir bütçeyle oynuyordu.
Bugün süper yıldız kontratları sıradan bir hale geldi ama Jordan'ın o dönemde açtığı yol gerçekten NBA ekonomisini kökten değiştiriyor. Sadece sahada değil, maaş skalasında da tarihin en büyüklerinden bir tanesi. Evet, bu bilgiler umarım sizin için yeni bilgiler olmuştur. Size NBA'de bilmediğiniz bazı şeyleri aktarabilmişimdir. Yorumlarda en tuhaf, en garip ya da duymadığınızı yazabilirsiniz. Beğenerek bu videolara destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Haftaya pazar günü yine karşınızdayım.